Ah, ah. Sen, sen bu hayattaydın, ben de bu hayatta, ben de burada. Herkes diyor iyiler kazanır diyorlar ya. Hani iyiler kazanacaktı hayat? Hayattan bıkmışım, kimselerden bıkmışım. Bir ölüm, bir hayat, bir de ben vardım. Sen beni arıyordun sanki yolumdaydım. Seni arıyorum, arıyorum, belalıyım ben. Adım belalı, soyadım elalı diyorlar. Anlamıyorum bu hayattan, anlamıyorum. Bıkmışım bu hayattan, derdinden falan filan. Herkes diyor ki kötüler, kötüler. Biz kötü değiliz, iyiyiz ama olmuyor. İyiler kazanır diyorlardı hani. Hani hep kötüler kazanıyor. Bu hayatta içten içe ölüyoruz sanki. Ağlıyorum, ölüyorum, ağlıyorum. İçten içe ağlıyorum, birden de ağlıyorum. Her gün ağlıyorum. İçten içe ağlıyorum. Ne oluyor ki anlamadım. Ben içten ağlıyorum. İçten içe kendimi yok ediyorum baba bey. Ben hayattayım. Sizleri bilemem ama ben kendi kendimi içten içe yok ediyorum. Beynimi yok edip kendimi yok ediyorum. Herkes diyor ki neredesin Mehmet? Herkes diyor ki diyor ki neredesin nerede? Ben içten içe kendimi kaybetmişim, neredeyim? Bilmiyorum nerelerdeyim, kalbimde neredeyim? Kalbim yoktu buralarda sanki, buralarda buralarda. Kafam dönmüş her yerdeyim, alıyorum da alıyorum. İçten içe gitmişim, ben kendimi tanımıyorum. Bana soruyorlar sen kimsin diyorlar ki diyorlar. Ben tanımıyorum kendimi, sen kimsin diyorum. Benim adımı bile unutmuşum, içten içe ölmüşüm. Ben neredeyim bebeğim? Neredeyim? Neredeyim? Ben buradayım, buradayım da hani neredeyim? Neredeyim? Ben içten içe kendimi kaybeden biriydim. Hani ne oldu? Ne oldu? Kendimi içten içe kaybettim. Ettim ettim kaybettim. Kendimi içten kaybettim. İçten içe kaybediyorum. Ne oluyor anlamıyorum. Ne oldu ne oldu anlamadım. Ben kaderime salmadım. Sen beni anlamadın. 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 Ben kendimi içten içe kaybettim. Kaybettim de kaybettim. Kaybettim de kaybettim. İçten içe kaybediyorum. Anlamıyorlar beni kimse. Ben içten içe kendimi bir de hayatımı kaybettim. Bana sordular sen kimsin dedi. Ben tanımıyorum kendimi. Sen kimsin dedim. Ve bitti. Hayallerim, hayatlarım bitti. Ben yok oldum sanki. Sanki. Kimse demedi bana. Ben burada mısın, değil misin? Ben kendimi içten içe kaybettim ama kimse umurunda olmadı. Ben içten içe gittim. Ve hayat hep kötüler kazansın, iyiler kaybetsin. Ne olur ki. Mehmet Emin Çıtaks D J söylüyor.